2025'in en çok beklenen oyunları. Merhaba oyun severler. Ben Ersu Uçar ve 2025'in en çok beklenen oyunlarına hoş geldiniz. Bu yıl oyun dünyası için efsane olacak gibi gözüküyor. Rockstar'dan Bethesda'ya, From Software'den Ubisoft'a kadar birçok büyük stüdyo uzun zamandır beklenen oyunlarıyla karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Bu yılın en heyecan verici oyunlarını keşfetmeye hazır mısınız? O zaman arkanıza yaslanın, kulaklıklarınızı takın ve gelin 2025'in oyun dünyasına birlikte göz atalım. İnanın bana, bu oyunlar beklediğinize değecek gibi görünüyor. Hazır olun çünkü bu videoda çok fazla o ve vay canına diyeceğinizden eminim. Başlayalım mı? İlk olarak belki de listenizdeki en büyük oyunla başlayalım. GTA V. Rockstar Games sonunda yıllardır süren spekülasyonları sonlandırdı ve GTA V'nin 2025'te çıkacağını doğruladı. Ve evet, söylentiler doğru çıktı. Vice City'ye geri dönüyoruz. Hatırlıyor musunuz 80'lerin Miami'sini? Palmiyeler, neon ışıkları, pastel renkler. GTA Vice City'nin atmosferi efsaneydi ve şimdi Rockstar Games'in modern teknolojiyle bu şehri nasıl yeniden yarattığını hayal edebiliyor musunuz? Üstelik söylentilere göre GTA V'de birden fazla oynanabilir karakter olacak ve hikaye daha önce hiç olmadığı kadar derin ve sürükleyici olacak. Rockstar Games'in çıtayı bir kez daha yükselteceğinden şüphem yok. Sırada From Software hayranları için bir efsanenin devamı var. Elden Ring 2. İlk oyun, zorlu oynanışı ve devasa açık dünyasıyla büyük bir başarı elde etmişti. Peki From Software bu sefer bizleri hangi zorluklarla karşı karşıya getirecek? Sızıntılar, yeni oyunun Lands Between'den daha da büyük bir haritaya sahip olacağını ve yepyeni düşman türleri, silahlar ve büyülerle dolu olacağını söylüyor. Hatta bazı teoriler, Elden Ring 2'nin zaman yolculuğu unsurları içerebileceğini ve bizi Lands Between'in geçmişine götürebileceğini öne sürüyor. Dürüst olmak gerekirse From Software'den ne bekleyeceğimi bilemiyorum ama Elden Ring 2'nin şaşırtıcı ve unutulmaz bir deneyim olacağından eminim. Chapter 3: Star Wars Outlaws, galaksinin en çok arananları arasında. Star Wars hayranları, sevinin. Ubisoft'un yeni açık dünya Star Wars oyunu Star Wars Outlaws 2025'te geliyor. Outlaws, bizi Star Wars evreninin karanlık tarafına götürecek ve bir kaçakçının hayatını deneyimleme fırsatı sunacak. Oyun, The Empire Strikes Back ve Return of the Jedi arasındaki zaman diliminde geçecek ve kendi uzay gemimizi özelleştirebileceğiz. Tehlikeli gezegenleri keşfedebileceğiz ve galaksinin en çok aranan suçluları arasına katılabileceğiz. Işık kılıcı mı, blaster mı? Ticaret mi yoksa soygun mu? Star Wars Outlaws'ta seçimlerimiz hikayeyi şekillendirecek ve kendi maceramızı yaratmamızı sağlayacak.
Chapter 4, The Elder Scrolls 6 Tamriel'in gizemleri bekliyor. Ve son olarak uzun zamandır beklenen bir oyun daha, The Elder Scrolls 6. Bethesda, Skyrim'den bu yana geçen uzun sürenin ardından sonunda yeni Elder Scrolls oyununu 2025'te piyasaya sürecek. Henüz oyun hakkında çok fazla bilgi yok, ancak söylentilere göre The Elder Scrolls 6, Hammerfell eyaletinde geçecek ve Redguard ırkının tarihine odaklanacak. Yeni oyun motoru ve gelişmiş grafiklerle Tamriel hiç bu kadar gerçekçi olmamıştı. Skyrim'in destansı mirasına layık bir devam oyunu mu olacak? Bunu zaman gösterecek ama The Elder Scrolls 6'nın 2025'in en çok konuşulan oyunlarından biri olacağına şüphe yok. Outro, 2025 oyun dünyasını sallayacak. Ve işte karşınızda 2025'in en çok beklenen oyunları. İnanılmaz bir yıl olacağı kesin. Rockstar'ın Vice City'nin neon ışıklarına geri dönüşü, From Software'in karanlık fantezi dünyasına dalışımız, Ubisoft'un Star Wars evrenindeki maceramız ve Bethesda'nın Tamriel'in uçsuz bucaksız topraklarında yolculuğumuz. Bu yılın en çok beklenen oyunları bunlardı. Hangi oyunu dört gözle bekliyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de favorilerinizden biri bu listede yok, kim bilir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve oyun oynamaya devam edin.